Türkiye kaçak yollarla piyasaya sokulan sahte dolar kriziyle karşı karşıya. Kalpazanlık nedeniyle fiziki dolar alım satımı durma noktasına geldi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı.
Piyasaya giren sahte dolarlar gerçeğinden ayırt edilemiyor. Güneydoğu sınırından kaçak yollarla Türkiye'ye getirilen sahte banknotlar döviz büroları ve bankadaki makinelerin radarına takılmadı. Sahte işlemler daha çok Antalya, İzmir ve İstanbul gibi turistik şehirlerde yaygınlaştı. Olayın ilk patlak verdiği yerin ise Suriye ve Irak'ta ticari hareketliliğin yoğun yaşandığı Gaziantep olduğu iddia edildi. Söz konusu banknotların gerçek olmadığı Antalya'da bir kripto para alımı aşamasında fark edildi. Döviz bürolarındaki para sayma makinelerinin yetersizliğinden faydalanmak isteyen kalpazanlar paraları usta bir şekilde eliyle inceleyen uzmanlara takıldı. Yaşananların ardından banka ve döviz büroları fiziki dolar alım satımını durdurma noktasına getirdi. Mağduriyet yaşanmaması adına da elli dolar ve bir önceki baskı olan yüz doların alım satımı bazı yerlerde gerçekleşmiyor. Para sayma makinelerine yazılım güncellemesi getirilmesi ise alınan ilk önlemler arasında. Piyasaya sokulan sahte doların altı yüz milyonu aştığı öngörülüyor. Öte yandan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da harekete geçti. Sahte para basımı ve dağıtımı konularının araştırılması amacıyla resen soruşturma başlattı. Türkiye Bankalar Birliği konuya ilişkin açıklamasında sahte dövizle mücadele ve dolaşımının engellenmesi amacıyla kullanımdaki para sayma, sahte döviz kontrol ve A T M makinelerinin kontrolleri ve güncellemeleri yapılmaktadır dedi. Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada da bankamız banknot sahteciliğiyle etkin mücadele kapsamında ilgili adli mercilerle koordinasyon içinde gerekli çalışmaları yürütmektedir ifadesi yer aldı. TÜYEMDER Başkanı Mehdi Şeren, uzman personelimiz bunun sahte olduğunu hemen anlıyor. Sahte ve abartılı iddialar söz konusu açıklamasında bulundu.
Bir haftadır yaptığımız çalışma sonucunda sadece tüm Türkiye'de o elimize geçen iki adet sahte banknot paradır.
Bu arada İstanbul'da düzenlenen operasyonda da üç milyon altı yüz bin sahte euro ele geçirildi. Bir şüpheli gözaltına alındı.